Bugün sizlerle birlikte paket açıyoruz. Böyle sade bir paket yaptım. Neyse. Otur. Evet arkadaşlar, şöyle birine şöyle tutar mısın Gülceciğim? Evet, öyle tut. Şimdi arkadaşlar bu paketimizi şuradan açıyorum. Şöyle koydum. Şimdi hepsini direkt dökmek isterim. Daha kolay olur. Bir şey gördüm orada. 5 lira gördüm. Ve böyle büyük bir şey var. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şundan mı başlayalım? Hangisinden başlayalım Gülceciğim?
En büyükten.
En büyük bu mu?
Evet.
Şimdi bunu açıyoruz o zaman. Şöyle. Şuradan kırmızı bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Ne çıktı? Kalem tıraş çıktı bence. Gayet güzel. Şöyle kağıtları şöyle ittirelim. Evet Gülceciğim, şimdi hangisini açalım? Şöyle hediyemizi koyalım oraya.
En küçük olanı.
Bu.
Hayır.
Bu.
Hayır.
Bu.
Evet.
Tamam. Burada not var sanırım. Evet arkadaşlar. Seni seviyorum yazıyor ve burada bir gülümseme işareti var.
Seni çok seviyorum.
Bunu da buraya koydum. Şimdi
Biraz yakınlaşıp da bakalım.
evet, kameraman sağ ol. Para çıktı. Zengin olduk 5 liradan. Evet. Böyle bir gülücüğümüz var garip.
Onu aç, onu aç, onu aç.
Bunu mu açayım? Bu sanırım demir. Evet. Yaşasın. 5 kuruşumuz oldu.
50 kuruş çık. 50 kuruş.
50 kuruş.
5'inde 5 kuruş be.
Ya 5 kuruş işte.
Şöyle. Öncelikle bir kalem tıraşımız çıktı. Burada notumuz var. Böyle 5'li 50 kuruşumuz var.
Bence gayet güzel. Şimdi hangisini açalım?
Şimdi şu küçük olan.
Bu.
Şu evet.
Bu.
Evet.
Bu.
Bu.
Tamam. Şöyle açayım. Allah, açamıyorum. Evet. Aa, burada bir not var arkadaşlar. Açıyorum. Ne yazıyor? Siz okuyun. Seni seviyorum.
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Kız benden daha akıllı. Şunları buraya.
Şimdi yine göstereyim. Bu sefer seni çok seviyorum. Yazısı çıktı.
Evet arkadaşlar, bu var. Şöyle içi açılıyor mu lan? Evet, açılıyor.
Tamam, onu aç o zaman.
Bunu.
Elin, evet. Oo.
Evet, içinden şöyle şey çıktı bakın. Emoji. Sonra şöyle bir şey. Garip bir şey. Sonra şu ve bu. Çok sağ ol kameraman. Evet, geriye kalan son iki paketimiz kaldı. Bu paket mi? Not.
Böyle biraz yakınlaştırıyorum.
I love you.
I love you.
Güzel. Dur şunu da şöyle.
Şimdi en baştan kalem tıraş. Seni çok seviyorum yazısı 5 lira 50 kuruş. Seni çok seviyorum yazısı, I love you yazısı ve bu minnak güzel hediyeler.
Ve bir tane daha bir kağıdımız var. Açalım mı?
Aç.
Makası verebilir misiniz?
Kameramancık verir hemen. Nerede? Üstüne mi oturduk? Ah, burada.
Sağ olun. Kameraman. Şimdi karamelan.
Karameran ne?
<laughs> Bakın.
Biraz karanlık çekim yapıyoruz.
Evet, şöyle açtım.
Şimdi arkadaşlar buraya çekim şeyini güçlendirmeye çalışıyorum.
Hazır mısın?
Çünkü buraya bir şeyler oluyor.
Evet, açıyorum. Aç. Bu ne ya? Saçma bir emoji.
Değil mi?
Ha.
O değil mi?
Ona benzer.
Ha.
Evet.
Ha. Neyse.
Evet arkadaşlar, göstereyim. Kameraman göster neler var diye. Neler var göster kameraman.
Dur gösteriyorum, ver.
Evet arkadaşlar, şöyle devam edeyim ben size. Ve arkadaşlar Gülce'nin hediyesini de açtı. Tamam dur be. Böyle şeyler var.
Ne?
Bu da Gülceciğim. Kameraman. İkinci kameraman da benim. Bu Gülce ikinci kameraman. Kameraman Gülce ikinci. Ben. Evet.
Sosis.
Terledin mi? Ya kızım benimle uğraşmasan.
Arkadaşlar zaten içimde atlet var.
Uğraşmasana benimle. Neyse arkadaşlar. Böyle eşyalar var. Ya tamam tamam tamam.
Ay, seni çok seviyorum.
Tamam. Tamam tamam. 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 Tamam tamam sevdiğim. Ah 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 ah.
Seni çok seviyorum.
Boynum boynum.